Şair miyim? Ne haddime. Belki şair ruhluyum. Derdim, yaşayan ölüler diyarından notlar düşmek tarihe. Malum, iki sayfadan fazla yazmak yasak içerideki meyyite. Uzaktan okunan Yasin gibi gelen telefonda ses. Yapayalnız bekleyen ölüyü ziyarete gelen kadınlar. Dudakları kıpır kıpır, yürekleri yangın yeri, gözlerinde hasret tufanı, mezarda diri diri gömülü bir ölü. Hücre penceresinin demir parmaklıkları üstüne ne zamanki çelik tel kafes kondu, ay küsüp gitti. Görünmez oldu bir daha. Sonra, sonra avluda havalandırmanın üstüne çelik tel kafes gerildi. Kaldırmadı içleri, dayanamadılar. Bulutlar, kuşlar, güneş ve gökyüzü, onlar da çekti gitti. Bulutlar, kuşlar, güneş ve gökyüzü deyince küçümsemeyin dostlar. Cezaevinde gidince bunlar çok şey gider hayatınızdan. Mesela gökyüzü, gökyüzü gidince denizler de gider onun yanında. Ne zaman özlerse mahpus denizi, bakar göğün maviliğine. Köpük köpük dalgalar bulutlarda çarpar sahile. Tutsaklık tak edince canına nefeslenir gökyüzünde. Gökyüzü mavidir. Mavi özgürlüğü hatırlatır insana. Mavi özgürlüğü hatırlatır insana. Mavi.